İyi günler sevgili öğrenciler. Çevremize baktığımızda canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkileri dikkatimizi çeker. Bu konuyu inceleyen biyoloji dalının ekoloji olduğunu daha önceki programlarımızda öğrenmiştiniz. Bugün popülasyon kavramı, popülasyon özellikleri ve popülasyona etki eden faktörleri öğreneceksiniz. Popülasyonu anlamak için canlıların yaşadığı yere bakmak gerekir. Canlılar biyosfer denilen ince bir tabakada yaşarlar. Biyosfer denilen bu tabaka deniz seviyesinden sekiz on kilometre atmosfere doğru, sekiz on kilometre okyanusların ya da denizlerin dibine doğru olmak üzere toplam on altı yirmi kilometredir. Bu alanın dışında canlılara rastlanmaz. Değerli öğrenciler, laboratuvarda veya herhangi bir nedenle kurbağa lazım olsa nerelerde arardınız? Elbette ki su kenarları, su birikintilerin olduğu yerlerde. Ya da şapkalı mantar lazım olsa rutubetli ağaç diplerine bakardınız. Sanıyorum ki bir maymunu çıplak, soğuk bir arazide aramaya kalkmayacağınız gibi bir yarasayı da güneşli, sıcak bir yerde bulamayacağınızı biliyorsunuzdur. Demek ki her türün tabii olarak yaşayabildiği ve üreyebildiği bir yer vardır. O yer o canlının habitatıdır. Yani adresidir. Şöyle tanımlayabiliriz. Bir türün tabii olarak yaşadığı ve üreyebildiği yere o türün habitatı denir. Balinanın habitatı okyanustur. Askaris denilen parazitin habitatı insan bağırsağıdır. Demek ki habitat çok büyük olabildiği gibi küçük de olabilir. Sevgili öğrenciler, daha önce öğrendiğiniz hayvanlar ve bitkiler aleminin her bir grubuna birer örnek vererek bu örneklerin habitatlarını düşününüz. Bu örneklere göre diyebiliriz ki Her tür tabiatta uyum sağladığı, hayatını ve soyunu sürdürdüğü alanlarda toplanmıştır. Buraları popülasyondur. Popülasyonu tarif edersek, tabiatın belirli bir yerinde yaşayan ve aynı türden olan organizmaların oluşturdukları topluluklara popülasyon denir. Diğer bir deyimle belirli bölgelerde sınırlandırılmış aynı çeşit organizmalar topluluğudur. Popülasyon aynı zamanda hem yapısı hem de görevi olan biyolojik bir birimdir. En yakından bildiğimiz insan popülasyonlarıdır. İnsan popülasyonları olarak bir ülkenin şehir veya beldesindeki insanları düşünebilirsiniz. Bitki ve hayvan popülasyonlarına her yerde rastlamak mümkündür. İşte birkaç örnek. Popülasyonların bir türe ait fertlerden oluştuğunu söylemiştik. Bilindiği gibi fertler doğar, belirgin bir süre sonra yerine genç fertler bırakarak ölür. Fertler ölür, popülasyonlar varlıklarını sürdürmeye çalışır. Madem ki popülasyonlarda bir türe ait fertlerden oluşuyor, öyleyse birim zamanda birim alanı işgal eden organizmaların sayısına o popülasyonun yoğunluğu denir. Söz gelimi bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da kilometre kareye düşen insan sayısı ya da bu yılki Karadeniz'de bir kilometre küp sudaki hamsi sayısı ve bunların on yıl önceki sayıları. Bu gibi örnekleri kendi aranızda tartışabilirsiniz. Öğrendiğimiz popülasyon yoğunluğunu daha iyi anlamak için şimdi bira mayası popülasyonu üzerinde deney yapalım. Bira mayası popülasyonunu önce kültürünü hazırlamak gerekir. Bunun için bir litre suya yüz gram şeker, dört gram kuru maya ilave edilir. Yaptığımız bu kültürden bir damla alıp mikroskopta inceleyelim. Lütfen mikroskopu ayarlayıp lam üzerine bir damla koyuyoruz.
Lamelle kapatıyoruz. Ayarladığımız mikroskopta görüntüye bakıyoruz. Gördüğümüz, arkadaşımızın yaptığı bu gördüğü hücreleri ekranda gösteriyoruz. Dikkat ederseniz hücre sayısı yoğunluğunu tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Bu hazırladığımız kültür birkaç saat bekletilmiş kültürdür. Şimdi yoğunluk farkını zaman içerisinde anlamak için aynı kültürü yirmi dört saat beklettikten sonraki durumunu bakalım. Evet, lam üzerine koyuyoruz bir damla. Aynı şekilde mikroskopumuzu ayarlayıp lamelle kapatıyor ve görüntüye bakıyoruz. Görüntüyü ayarla, ayarladıysanız tamam mı?
Tabii hocam, buyurun.
Evet, arkadaşımızın mikroskopta gördüğü görüntü siz ekranda görüyorsunuz. Dikkat ederseniz hücre sayısı daha önceki gördüğümüz hücre sayısına göre oldukça fazla. Demek ki görüş alanımıza düşen fert sayısı arttı. İsterseniz daha iyi anlamak için bu ikisini beraberce görmeye çalışalım. Soldaki gördüğünüz yoğunluğu sağdakiyle karşılaştırırsınız. Bir gün içerisindeki yoğunluğun artışını fark edersiniz. Bu deneyde gördüğünüz gibi şartlar elverişli olduğu süre içerisinde popülasyon büyüdü. Sonucu olarak da yoğunluk arttı. Yoğunluğun sürekli artacağını sanıyorum ki düşünmezsiniz. Çünkü birim zamanda birim alana düşen organizma sayısı arttıkça kişi başına düşen besin miktarı azalacağı gibi alan da daralır. Kavgalar başlar, ölüm oranı artar, popülasyon dengelenir. Ya da dışa göçler olur, yine popülasyon dengelenir. Bu bilgiler ışığı altında diyebiliriz ki bir ekosistemde belli şartlarda yaşayan bir türe ait bulunabilecek en yüksek fert sayısına o popülasyonun taşıma kapasitesi denir. Şartlara göre taşıma kapasitesi artar ya da geriler.
Popülasyonların diğer bir özelliği ise yaş dağılımıdır. Yaş dağılımı fertlerin üreme öncesi, üreme dönemi ve üreme sonrası olmak üzere belirlenir. Üreme öncesinin ve üreme sonrasının popülasyon büyüklüğüne etkisi yoktur. Öyleyse özetle şöyle söyleyebiliriz. Bir popülasyonda fertlerin genç sayısı yaşlılara göre daha fazla ise popülasyon büyüyecektir. Türkiye'deki insan popülasyonunda olduğu gibi. Ya da tersine olabilir. Genç sayısı yaşlılara göre daha az ise popülasyonda küçülme görülecektir. Örnek olarak İsveç'teki insan popülasyonunu söylemek mümkündür. Genç fert sayısı bazen de yaşlı fert sayısına göre eşit olabilir. Böyle olunca da popülasyon dengededir. Fransa'daki insan popülasyonunda olduğu gibi. Sevgili öğrenciler, demek ki popülasyon yoğunluğu, doğum ve ölüm oranı, taşıma kapasitesi ve yaş dağılımı popülasyonun özellikleridir. Sevgili öğrenciler, fertler doğar, büyür ama bu arada kapasitesi artar ya da popülasyonun gerileceğini söyledik. Doğum veya içe göçlerle popülasyon büyürse şartlar elverişli demektir. Bazen de şartlar elverişsiz olursa ölüm oranı artacağı gibi dışa göçler de olabilir. Bu sefer popülasyon büyüklüğü değişecektir. Formül şeklinde göstermek de mümkündür. Popülasyon büyüklüğü eşittir desek, doğum ve artı içe göçleri, eksi ölüm ve dışa göçleri şeklinde yazıp popülasyon büyüklüğünü tayin etmek mümkündür. Doğum ve içe göçlere A, ölüm ve dışa göçlere ise B de dersek, popülasyon büyüklüğünü tayin ederken A büyük B ise popülasyon büyüyecektir.
Tersine A küçük B ise popülasyon küçülecektir. Bu olay uzun süre devam ederse popülasyonun ortadan kalkacağını düşünmek bile mümkündür. Bazen de A eşittir B olabilir. Bu sefer popülasyon dengede demektir. Sevgili öğrenciler, belirli fiziksel, kimyasal ve biyolojik özellikleri olan bir yerdeki bitki, hayvan ve insan popülasyonları birbirleriyle etkileşim halinde bulunur. Buna göre belirli bir yeri işgal eden çeşitli popülasyonların meydana getirdiği topluluğa komünite denir. Mesela bir ormandaki kuş popülasyonları, ağaç popülasyonları, mantar popülasyonları gibi popülasyonların hepsine birden komünite diyoruz. Canlıların çevrelerindeki diğer cansız varlıklarla madde alışverişi yaptığını söylemiştik. Biz bu çevreyi ele alırsak karşımıza ekosistem çıkmış olur. Öyleyse ekosistem bir komünitedeki bitki ve hayvan popülasyonlarının etkileşim içinde bulundukları cansız çevre, yani fiziksel çevre ile birlikte ekosistemi oluşturur. Gördüğünüz göl, deniz, ırmak, orman gibi bütünler birer ekosistemdir. Yaşama birliklerinin, yani ekosistemlerin sürekliliği sistem içerisindeki canlıların başarılı bir bütün oluşturmasına bağlıdır. Bu bütünlüğün nasıl sağlandığını ve devam ettiğini ileriki programlarımızda öğreneceksiniz. Şimdi bir popülasyona etki eden faktörlerden söz edelim. Bu faktörleri ikiye ayıralım. Bir, iç faktörler, yani doğum kontrolü. İki, dış faktörler. Bunlar savaş, bulaşıcı hastalıklar, volkan patlaması, deprem, sel, heyelan gibi doğal afetler, iklim ve besindir. Bu faktörleri kısaca söz edersek, birincisinin iç faktör olduğunu söyledik.
Popülasyonda fert sayısı arttıkça birim alan azalır. Bu arada fert başına düşen besin miktarı azalacağı için içgüdüsel faktör olan doğum kontrolü kendini gösterir ve popülasyon dengelenmeye çalışılır. Dış faktörlerden ise savaş, bulaşıcı hastalıklar, doğal afetlerden söz ettik. Bunların doğum oranından çok ölüm oranını artırdığı aşikardır. İklim faktörü ise şartlar elverişli olduğu süre içerisinde popülasyon büyütecektir. Hatta içe göçleri olayını meydana getirebilir. Demek ki bir popülasyonda iklim faktörü normal şartlar içerisinde olursa içe göçler olurken bir başka popülasyonda dışa göçler var demektir. Demek ki bir popülasyon büyürken içe göçlerle, diğer popülasyon dışa göçlerle küçülebilir. Şartlar çok kötü elver, elverişsiz olursa popülasyon ortadan kalkması söz konusudur. Besin faktörü ise en büyük etkenlerden birisidir. Sizin de düşüneceğiniz gibi yoğunluk arttıkça besin miktarı azalacaktır. Besin miktarının azalması hem ölüm oranını artıracak hem de dışa göçlerin neden olacaktır. Böyle olunca iklim kadar besin faktörü de popülasyonun dengelenmesini sağlayacaktır. Demek ki besin popülasyonun büyüklüğünü sınırlayan bir etken olacaktır. Sevgili öğrenciler, popülasyonu anlamak için bugünkü dersimizde biyosferi, habitatı öğrenmeye çalıştık. Daha sonra popülasyonun özellikleri olan yoğunluğundan, taşıma kapasitesinden söz ettik. Ve hatta yoğunluğu daha iyi kavrayabilmek için bira mayası popülasyonu üzerinde deney yaptık. Popülasyonu etki eden faktörleri kısaca özetledik. Siz bu faktörleri daha detaylı olarak da düşünmeniz mümkündür. Bir başka programda buluşmak üzere başarı dolu günler dilerim.